Hem bizim çocukluğumuzda gördüğümüz, bizden önceden kullanılan buradaki bakır ev eşyaları olsun, diğer tarım aletleri olsun, her türünden var. 400'e yakın çeşit var. Tebrik ediyorum. Yani böyle bir merak, güzel bir merak. Unutulmaya yüz tutmuş güzel aletler olsun, güzel ev eşyaları olsun. Hep geçmişe götürdü bizi. Bütün öğrencilerimizi de buraya davet ediyoruz, vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Allah hayırlı etsin, hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
İnşallah daha da artırarak devam ettirelim bu çalışmayı.
İnşallah başkanım. Sağ olun. 25 yıl içerisinde gezdiğim, gördüğüm yörelerden ve dededen, babadan kalma ürünler olarak toplanmıştır.